Türkiye'de domates yetiştiriciliği, ağırlıklı olarak da salçalık domates olarak bilinen sanayi tipi domates yetiştiriciliği üç bölgede daha yoğun. Ege Bölgesi, yıllık doksan bin eksi yüz elli bin tonla ilk sırada, Güney Marmara doksan bin eksi yüz otuz bin tonla ikinci, İç Anadolu'da seksen bin eksi yüz bin tonla üçüncü sırada. Yıllık da ortalama iki yüz altmış bin eksi üç yüz elli bin ton salçalık domates yetiştiriliyor. Bu kapsamda, Güney Marmara bölgesinde ağırlık Mustafakemalpaşa ve Karacabey ovalarında. dört bin beş yüz civarı zirai işletmede seksen ila doksan bin kişi istihdam ediliyor. Yine, verilere göre Türkiye'de yıllık bir milyon ton domatesten elde edilen yüz elli bin ton domates salçası tüketiliyor. Bu da, bir nokta sekiz milyon ton domatesin hammadde fazlası olduğu anlamına geliyor. O fazla da, doğal olarak ihraç yoluyla dünya pazarına çıkıyor. Bu yolla hem ülke döviz kazanıyor, hem üretici ürününün karşılığını alıyor. Ne var ki, ihracat bağlantılarının yapıldığı bu dönemde, Tarım Bakanlığı aldığı kararla domates salçası ihracatına kısıtlama getirince salça fabrikaları Nisan-Haziran döneminde yapılan yurt dışı bağlantılarına başlayamadılar. Belirsizlik, ihraç anlaşması yapamayan salça fabrikalarının domates üreticileriyle ürün anlaşması yapmalarını engelledi. Karacabey ve Mustafa Kemal Paşa'daki salça fabrikaları da, ekim yapan domates üreticileri de şaşkın durumdalar. Nitekim, Mustafa Kemal Paşa Ziraat Odası Başkanı Mehmet Aydemir şunu söyledi. Domates rekoltesine baktığımızda, iç piyasa için yetersizlik söz konusu değil. Salça ürün tüm satış kanallarında bulunuyor. Buna karşın salça ihracatına kısıtlama getirilmesini anlayamadık. Dikkat çektiği şu: eğer yeterli ihracat yapılamazsa, kullanma ömrü kısa olan salçalar heba olacak. Sanayi kuruluşları üretimleri kısınca binbir emek ve masrafla üretilen sanayi tipi domates de bu yıl tarlada kalacak. Çağrısı şu: kısıtlama kaldırılsın, domates üreticisi tarlaya gömülmesin. Soğan Türkiye'nin gündemi nasıl oldu? Geçen ay, soğan üreticisi olmayan Almanya'da marketlerin soğanı kilosu sıfır nokta yedi dokuz eurodan, yani yaklaşık sekiz liradan sattığını, buna karşın dünyanın beşinci büyük soğan üreticisi Türkiye'de on altı ila yirmi liradan satışa çıktığını yazdık. Yazı çıktığında, soğan aldığın yeri değiştir diye ironili yorum yazanlar oldu ama soğan yirmi altı liralık etiketiyle Türkiye'nin gündemi haline geldi. İyi Parti ön seçiminde liste başları beklendiği gibi, sıralamalar sürpriz. Açıkçası, siyasi partilerde ön seçim her zaman istenir. Fakat ön seçimi isteyen üyenin katılımında sorunu yaşanır. Bu nedenle, İyi Parti'nin pazar günü üye yıl ön seçim yapması önemli. yirmi dört bin beş yüz üyeden sekiz bin civarı katılım olması, yani yüzde otuz üç katılım gerçekleşmesi de önemli. Hem de, İyi Parti'nin tartışıldığı süreçte bu katılım yabana atılacak gibi değil. Sonuçlara bakınca, Bursa birinci bölgede Selçuk Türkoğlu'nun bin oy farkla ilk sırada olması sürpriz değil. Mübera Çakır'ın ikinci sıraya yükselişi sürpriz. Yüksel Yılmaz, Şeyda Şahin, Yahya Bahadır, Birgül Yıldız Günay, Resul Kaplan, Özgür Şimşek, Evren Şahin, Hasan Ertürk ilk onu oluşturdular.
Bursa ikinci bölge. Dede Hasan Toktaş da bin üç yüz farkla ilk sırada sürpriz olmadan çıktı. Arkasında ise Orhan Özer, Sermin Can Özensoy, Erdal Ay, Hatice Deniz, Zafer Milli, Osman Atalay Akman, Enver Yeniçeri, Dilek Durak, Özgür Demir ilk onda yer aldılar. Otomotivin başkentine kariyerli aday. Adını, İYİ Parti ye Bursa'dan aday adaylığı başvurusuyla duyduk. Fakat, Orhan Özer'in güçlü bir iş geçmişi ve kariyeri var. Aslen Orhan Gazili olan Özer'in C V'sinde Toyota Türkiye eski başkanı, Toyota Avrupa eski başkan yazıyor. Türkiye'nin Detroit'i olarak bilinen otomotivin başkenti Bursa'ya siyasetçi olarak katkı yapar. Bozbey bir taşla iki kuş vuruyor, bu seçime çalışıp gelecek yıla hazırlanıyor. iki bin on dokuzda, C H P Bursa Büyükşehir adayı olarak mücadele verdi. bin dokuz yüz yetmiş yedide Mustafa Eroğlu'nun kazandığı Bursa Belediye Başkanlığı seçiminden sonra iki bin on dokuz seçimi C H P'nin sonucu en yaklaştığı seçim oldu. Sonrasında, geçen yıl Bursa'ya gelen C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, iki bin yirmi dörtte adaylarının yine Mustafa Bozbey olduğunu iki yıl önceden açıkladı. Deprem sonrası da, C H P Genel Merkezi tarafından Hatay'da koordinatör olarak görev verildi. İşte, on dört Mayıs hızla yaklaşırken Mustafa Bozbey de sahaya çıktı. Her akşam bir ilçede iftara katılıyor, teravih namazı çıkışı cemaate tatlı dağıtıyor. Kısacası, on dört Mayıs seçiminde Mustafa Bozbey adeta bir taşla iki kuş vuruyor. Bir yandan kırk gün sonraki seçime çalışırken, bir yandan gelecek yıl kendisinin aday olacağı büyükşehir seçimi için antrenman yapıyor. Eşiyle birlikte depremzedelere çikolata yaptı. Ramazan'la birlikte iftar sofraları, Bursa'da konuk edilen depremzedeler için kuruluyor. Bursa deprem bölgesine uzanan yardım elinden sonra kentimize gelen depremzedeleri de yalnız ve çaresiz bırakmıyor. İşte, Gürsu Belediye Başkanı Mustafa Işık da, geçenlerde farklı bir etkinliğe imza attı. Eşi Sümeyye Işık'la birlikte yaptıkları çikolataları, ziyaretlerine gittiği depremzede ailelere ikram etti.